Dezzem oynayıver artık ya.
Ahan da boncuk kimin dizdim hasları. <laughs> Öğrenin de gelin lan, öğrenin de gelin. Poker face'im ben be.
Dezzem maşallahın var senin ya. Biz seni ne kadar çok hafife almışık.
Vallahi bitirdin bizi.
E şans işte. Neyse. Hadi bakalım. Seneti verin de gideyim. Bak akşam oldu, daha ben eve gidip yemek yapacağım. Evet. Sizinle oynamak harikaydı. Hadi bakalım. Hayırlı işler, bol güneşler. Haydın eyvallah.
İstersen bir parti daha oynayalım. Şanslısın bugün. Bu fırsatı kaçırma bak.
He ya şanslıyım. Hakikaten şanslıyım bugün ya.
Vallahi Dezzem çok şanslısın. Otur hadi otur.
He. Lan ben bunlardan bir ev parası çıkarırım ha.
Ne diyorsun teyze, oynuyor muyuz?
E iyi madem. Bir daha oynayak madem bu kadar ısrar ediyorsunuz.
Kes bakalım.
Aha geldi.
Anne. Ne oldu, ne yaptın?
Hasibe anne. Ne oldu? Alabildin mi senetleri?
Aldım. Borcun morcun kalmadı.
Ya Hasibe anne ya. Vallahi. Sen yemin ederim. Ya sana ne diyeyim ben ya? Vallahi çok teşekkür ederim ya Hasibe anneciğim. Of ya.
Anne. Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Hasibe anne. Ne oldu? Kötü bir şey mi dediler sana?
Yok canım, ne diyeceğine. Ben senin derdine içlendim oğlum. Saf koruyorlar, kandırıyorlar oğlum bunlar insanı. Acık gözünü açık tut, gözünü açık tut, açık.
Ya tamam sen merak etme ya. Beni bu dakikadan sonra kimse kandıramaz artık. Hay Allah'ım kıyamam ya. Ya ben sana bir hediye neyim bir şey alayım. Sen dur burada dur. Bekle geleceğim. Dur.
Anam.
Annem. Ağlama artık yeter tamam. Bak ne güzel düzeltmişsin işleri.
Kumar oynamak cam silmeye benziyormuş pembe. Hani böyle insanın sildikçe silesi gelir. Ama nerede duracağını bilmez ise. Aa, o en yukarıdaki lekeye takılıp onu silmek için hırs yaparsa işte o vakit yere çakılırsın. Kumar da o hesap.
Hiçbir şey anlamadım anne ya.
<laughs> Ben İsmet'in senedini aldım ya pembe.
Hı?
Kandırdılar beni. Bizim evi kumarda kaptırdım.
Ne?
Vallahi billahi. Yeminle kaptırdım.
Anne sen ne diyorsun ya? İsmet'in senetini alıp bizim evimizi mi kaybettin gerçekten?
Evet annem, maalesef öyle bir gerizekalılık yaptım. Kandırdılar ama beni, ne öreyim annem ya. Kıvırcık kuzum, al. Beni bundan bir güzel döv. Ben çok pis bir dayağı hak ediyorum. Al.
Saçmalama.
Tut şaka. Döv beni, döv.
Ya anne Haydar'ı sana karşı kullanamam. Ya sen adamlara nasıl boyun eğdin anne ya? Cingar çıkarsaydın, vermeseydin anahtarı. Ya senin tarzın bu.
Olur mu öyle şey? Kumar borcu namus borcudur. Borcunu ödememek rocana terstir.
Anne ne raconu ya? Sen o kelimenin anlamını bile bilmezsin ki.
Kelimenin anlamını bilmiyor olabilirim. Ama ters ve olmaması gereken bir şey olduğunu anlıyorum herhalde, değil mi?
Yemişim raconunu ya. Biz evimizi kaybetmişiz. Fazıl babayla konuşacağım ben. Evimizi geri alabilmek için yardım isteyeceğim anne.
Sakın kimseciklere hiçbir şey söyleme. Çok utanıyorum. Benim pis bir kumarbaz olduğumu kimsecikler bilmesin, Allah'ım bilmesin. Ben ne olacağım? En iyisi gidelim de Mavi'yle konuşalım ya. O akıllıdır. Belki bir çare bulur.
Ha ben salağım yani, öyle mi anne? Sana bir çare bulamıyorum.
Kusura kalma ama 10 dakikadır şurada konuşuyoruz. Daha hiçbir derdime çare bulamadın. Farkında mısın? <laughs> Anam gitti ya.